Ne kendin mutlusun, ne bana huzur veriyorsun. Ne sevmesini biliyor, ne de sevilmeyi hak ediyorsun. Bir garip yaratıksın. Anlayamadığım, çözemediğim. Ne söyleyeyim, ne diyeyim. Senle geçen onca yılımı sele verdim. Sürüklendim yıllarca. Kütük misali bir sağa çarptım, bir sola. Acılarım çoğaldı. Mutsuzluklarım büyüdü. Sen hala sevgiden bahsediyorsun. Artık sana verecek ne ömrüm ne sevgim kaldı. Hani insan sinirlenir, bazen kızar öfkelenir. Ruh hali isyana bürünür ya. Sonra da sebep olanlara haklı ya da haksız bir şeyler söylemek ister. Olumlu ya da olumsuz. Fark ediyor musun bilmiyorum. O kadar duygusuzlaştırdın ki olmayan sevgi sözcüklerini bırak, nefret duygularımı unuttum. Şiir, şair yazar Enver Özel. Yorumlayan Mavi Dünya.